Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Değerlendirme türlerinden rehberlik amaçlı değerlendirme ikiye ayrılıyor. Özel eğitim ve mesleki rehberlik olarak. Özel eğitim, belirli alanlarda özel gereksinim olan çocuklara uygun eğitim ortamları ve veya programı uygulamak amacıyla ölçme ve değerlendirme süreçleri işe koşulmaktadır. Zihinsel gerilik, öğrenme güçlüğü, otizm, üstün zeka, işitme, görme ve benzeri engel alanları hep özel gereksinimli alanlardır. Özel gereksinim ihtiyacı olan alanlar genellikle standart testler veya ölçüt bağımlı testler ile belirlendikten sonra bireysel eğitim programları yani B E P hazırlanır. Eğitsel değerlendirme bağlamında tek yetkili RAM'lardır arkadaşlar. Yani rehberlik amaçlı değerlendirmede e, bu bireylerin bu özel gereksinim ihtiyacı olan alanlarının belirlenmesi için değerlendirmeler yapılıyor ve B E P'ler hazırlanıyor. Yetkililer RAM. Mesleki rehberlik, öğrencilerin kendi yetenekleri, kişilik özellikleri, ilgileri ve benzeri ile özelliklerini belirlemek amacıyla standart testler uygulanır. Yani mesleki rehberlikteki değerlendirmenin amacı öğrencilerin özelliklerini belirlemek. Böylece öğrenci kendi özellikleri hakkında farkındalıklarının artması ve dolayısıyla buna uygun alan meslek seçmeleri sağlanır. Zira öğrencilerin alan seçmelerinde ve özellikle bir üst kurum kurumuna yönel, yönlendirilmelerinde özelliklerine uygun alan meslek seçmeleri hem öğrenci hem ülke açısından çok önemlidir diyoruz. Program değerlendirmeye baktığımızda da programların planlanması, mevcut program ve ürünlerin etkililiğinin değerlendirilmesi ve eğitim programlarının ürünlerinin geliştirilmesi amacıyla yapılıyor. Uygulanabilir etkinliktir. Bilimsel süreçler takip edilir. Evet, amaca göre değerlendirme türlerine baktığımızda şöyle bir tabloyla da özetliyoruz. Tanıma, yerleştirme, sınıf içi ve okul geneli, biçimlendirici ve değer biçime yönelik bunları inceledik. Rehberlik amaçlı da özel eğitim ve mesleki rehberliğe baktık. Program değerlendirmeyi de şimdi konuştuk. Geldik hatalara. Şimdi bu hata kısmında zaten ileride de değineceğiz ama şöyle başlıyor orijinal metin. Bakın, bir ölçme aracında bulunması gereken özellikler geçerlilik, güvenilirlik, kullanışlılık. Biz bunlara değindik zaten ama bir de buradan yine bakalım.
Geçerlilik ölçmek istenen özelliğin başka özelliklerle kar-, karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülmesidir. Diğer bir ifadeyle ölçme aracından elde edilen puanın amaca hizmet etme derecesi. Güvenilirlik ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Diğer bir ifadeyle puanların kararlı, tutarlı, duyarlı olmasıdır. Kullanışlılık ise ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve puanlanmasının kolay ve ekonomik olmasıyla ilgilidir. Bunlara değineceğiz, yine de buradan okuduk. Şimdi hata sabit, sistematik ve tesadüfi olarak karşımıza çıkıyor. Tesadüfi hatayı kabul etmiyoruz tabii ki. Bakın ölçmeden, ölçme işlemi yapan kişiden kaynaklanan, ölçme aracından kaynaklanan, bireyden, öğrenciden kaynaklanan ya fiziksel ortamdan kaynaklanan hatalar, tesadüfi hatalar, bunlar sıkıntılı. Sabit hataya bakalım. Ölçme sonuçlarına hata karışma olasılığı her alanda her zaman mevcuttur. Sabit hata nedir? Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. Örneğin marketteki terazi üzerine herhangi bir nesne yok iken eksi yüz yirmi gram gösteriyorsa ne tartarsa tartsın yüz yirmi gram eksik ölçecektir. Bir öğretmen sınavında herkese on puan fazla veriyorsa yine karışan hata sabit olacak. Evet, sabit hata bu. Sistematik hata ölçülen büyüklüğe, öğretmene veya ölçme koşullarına göre miktarı değişiyor. Örneğin marketteki terazi her bir kilogram için yüz yirmi gram eksik tartsaydı bir kiloda yüz yirmi ama on kiloda bir nokta iki kilo. Yani otomatikman e, burada bir şey var, değil mi? Fazladan fazla gidiyor, azdan az gidiyor. O açıdan arttıkça hata miktarı da artacağı için bir öğretmen sınavda yazılısı, yazısı kötü olandan puan kırıyorsa buna yine sistematik hata diyoruz. Yani sistematik hata ve sabit hatalarda ölçme sonuçlarına karışan hata miktarı, yönü ve kaynağı belli, bellidir. Bu nedenle bu tür hataları engellemek, düzeltmek daha kolaydır. Evet, sistematik ve sabit hatalar bu yüzden olabiliyor. Onun, bunları engellemek mümkün. Ama tesadüfi hatalarda, yani rastlantısal hatalarda kaynağı bulamıyoruz. Şansla ortaya çıkan ve ne yönde ne ölçüde karıştığı genellikle bilinmeyen hatalardır. E, psikometride hata kuramı tesadüfi hatalar üstüne kurulmuştur. Tesadüfi hataların genellikle dört kaynağı vardır. Bunlar ölçme işlemini yapan, yani öğretmenden kaynaklanan hatalar iki aşamada incelenebilir. Ölçme işlemi sürecinde test katılımcısının dikkatini dağıtacak veya kaygısını arttıracak davranışlar. Son beş dakikanız kaldı gibi. Ölçme işlemi sonrasında puanlamadaki dikkat ve titizliğin zamandan zamana değişmesi. Yani Ölçme sonrası işlemi sonrasındaki hatalar. Ölçme aracından kaynaklanan hatalara baktığımızda, ölçme araçları hazırlanırken maddelerin iyi ifade edilmemesi, katılımcıların yanlış anlamalarına ve dolayısıyla hataya neden olacaktır. O nedenle araçta kullanılan dilin dil bilgisi, imla kurallarına uygun olması, anlatım bozukluğu, muğlak ya da belirsiz müphem ifadelerin bulunmaması gerekir. Ölçtüğü özellik ve kapsam bakımından homojen yani birbirine benzeyen maddelerden oluşan bir araç, heterojen yani ayrışık maddelerden oluşan bir testten daha güvenilir, güvenilirdir. Evet, aracın yapısıyla ilgili ne diyor? Ölçtüğü özellik ve kapsam bakımından homojen, homojen maddelerden oluşan bir araç, heterojen maddelerden oluşan bir testten daha güvenilirdir. Elmalar armutlara. Ölçülecek özellikleri yeterince temsil etmeyen maddelerden oluşan bir araçtan elde edilen puanlara hata karışmaktadır. Madde sayısı ile güvenilirlik arasında doğru orantı sonsuz bir doğru orantı değildir. Ölçme aracındaki madde sayısı arttıkça bireyde yorgunluk, dikkat azalması etkenler nedeniyle hata miktarı da artacaktır. Evet, sonsuza kadar devam eden bir test istemiyoruz. Bilişsel özellikleri ölçen testlerde eğer seçenek verilmişse şans başarısı karışma olasılığı vardır. Bu durum ölçülen özelliğin gerçekte olduğundan yüksek görünmesine yol açmaktadır. Evet, ölçme aracında bir sürü sıkıntılar var. Bireyden, öğrenciden kaynaklanan. Bireylerin ölçme işlemi sürecinde içinde bulundukları uykusuzluk, açlık, hastalık, ağrı, motivasyon eksikliği, kaygı gibi fiziksel, fizyolojik ve psikolojik durumlar bireyleri gerçek puanlarından uzaklaştırabilir. Ayrıca heterojen gruplarda güvenilirlik katsayısı artarken homojen gruplarda güvenilirlik katsayısı azalır. Evet, heterojen gruplarda güvenilirlik artarken homojende güvenilirlik azalır. Fiziksel ortamdan kaynaklanan hata. Ortamdaki sıcaklık, ışık, ses, koku, görsel uyarıcıların fazlalığı, ergonomi ve benzeri etmenler hata miktarını arttırabilir. Dolayısıyla bireylere bu etmenler açısından eşit ve standart koşullar uygulanmalıdır. Aksi takdirde hata miktarı artar. Evet, evet. Orijinale bakacağım. Sabit hata, sistematik hata. Evet. Bunlara da baktık. Evet, şimdi geçerlilik, güvenilirlik, hata ilişkisine geldik.
Şimdi geçerlilik, güven, geçerlilik, güvenilirlik ve hata ilişkisine baktığımızda şöyle bir, bir tık büyüteyim burayı. Ölçme araçlarının psikometrik nitelikleri şu durumlara göre değişebilir. Ölçme amacının değişmesi, uygulama grubunun değişmesi, dilin eskimesi, maddelere ve alt ölçeklerde yapılan değişiklikler, farklı kültürler, kuramsal bilgi birimleri, bilgi birikimlerinde değişiklik. Evet, ölçme araçlarının durumları değişebiliyor bunlara bağlı olarak. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenir. Güvenilirlik yalnızca tesadüfi hatalardan etkilenir. Evet, bu doğru. Güvenilirlik geçerlilik için bir ön şarttır. Evet, geçerli olacaksa bir şey güvenilir olmalı. Ancak yeterli şart değildir. Yani bir testin güvenilirliği onun geçerli olacağı. Evet, her güvenilir bir testin de geçerli olacağı anlamına gelmiyor. Bir testi geçerliyse büyük bir, bir test geçerliyse büyük oranda güvenilirdir diyor. Ölçme aracının değil, ölçme araçlarından elde edilen puanların geçerliliği ve güvenilirliği diye bir şey vardır. Evet, güzel. Bir ölçme aracının ölçmek istediğimiz, ölçmek istediğimizi ölçüp ölçemediği bir araştırma işidir. Araştırma ile, araştırma ile değerlendirmenin doğruluğu incelenir. Bir testin şöhretli olması onun geçerli olduğu anlamına gelmez. Modern test kuramına göre gerçekleştirilen ölçekler eleştiriye açıktır. Böylece testlerin niteliği ve test bilgisi gelişir. Geçerlilik ve güvenilirlik bir varlık yokluk sorunu değil, derece sorunudur. Bu nedenle bir testten elde edilen puanlar yüksek düzeyde geçerli, orta düzeyde geçerli, düşük düzeyde geçerli, yüksek düzeyde güvenilir, orta düzeyde güvenilir, düşük düzeyde güvenilir biçimde nitelendirilir. Ay, vallahi şiştim. Şuraya bir daha bakalım. Güvenilirlik geçerlilik için bir ön şarttır. Ancak yeterli şart değildir. Yani bir testin güvenilirliği onun geçerli olacağı anlamına gelmez. Fakat bir test geçerli ise büyük oranda vallahi billahi. Tamam, tamam hocam. Korelasyon. Şunu bir tık küçültelim. Korelasyon ilişki demek. Geçerlilik ve güvenilirliği belirlemeye yönelik yöntemler genellikle korelasyon temelli analizlere dayanır. Korelasyon en az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı. Eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. Evet, R ile gösteriyoruz korelasyonu. Kore, R.
Öğrencilerin derse ilişkin tutumları ile ders başarıları arasında bir ilişki var mıdır? Öğretmenlerin ders saat yükleri ile iş doyumları arasında bir ilişki var mıdır? Saç uzunluğu ile zeka arasında bir ilişki var mıdır? Bunlar korelasyonel sorular herhalde. Evet. Korelasyonun temel kavramları. Şimdi pozitif korelasyon ve negatif korelasyon diye iki tane karşımıza durum var. İki değişken arasında doğru orantılı ilişki anlamına gelir. Örneğin ders çalışma süresiyle sınav notu arasında ya da gelir ile tüketim arasında pozitif bir korelasyon. Evet, yani sınav ders çalıştıkça sınav başarın artıyor. Ya da işte ne bileyim gelir ile tüketim artıyor. Yetmiyor arkadaşlar para mesela. Çünkü daha çok harcıyor gelir arttıkça. Negatif korelasyon ise iki değişken arasında ters orantılı ilişki. Örneğin ders süresiyle dikkat. Ne kadar çok ders çalışıyorsan da dikkatin azalmaya başlıyor. Gibi. Evet, bunları biliyoruz. Negatif korelasyon ve pozitif korelasyon yüzer birim dersek eksi bir mükemmel bir ilişki olduğunu negatif yönde, artı bir de mükemmel bir ilişki olduğunu pozitif yönde gösteriyor. Sıfır, korelasyonun sıfır olması ilişki yok demek. Yani herhalde şu soru burayı karşılar. Artı eksi bir mükemmel korelasyon anlamına gelir. Ancak bir mükemmel doğru orantılı ilişki anlamına gelirken eksi bir ise mükemmel ters orantılı ilişki anlamına geliyor. Sıfır korelasyon ile e, sıfır korelasyon iki değişken arasında bir ilişki olmadığı anlamına geliyor. Bu duruma mükemmel ilişkisizlik. Wow. Örneğin öğretmenlerin boyları ile aylık ücretleri. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Korelasyon katsayısı hakkında kabaca iki tür belirleme yapmak gerekir. Bunlardan birincisi yön. Önce yönünü belirliyoruz. Sonra da miktarını. Yön negatif ya da pozitif olarak değerlendirilirken miktar kabaca düşük, orta, yüksek olarak nitelendirilir. Miktar için kesin sınırlar olmamakla birlikte genellikle kabul edilen aralıklar şunlardır. Evet, korelasyon miktarına baktığımızda eksi otuz artı otuz düşük. Eksi yetmiş, yani şöyle diyelim o sıfır otuz, otuz yetmiş, yetmiş bir orta, yani üçe bölmüş adam. Düşük, orta, yüksek. sıfır otuz, otuz yetmiş, yetmiş bir şeklinde bunları kodlarız bir şekilde, kafaya girdi bile.
Korelasyon mutlak değer olarak değerlendirilmeli. Evet, mutlak değer ne demek? E, matematikten de biliyoruz. Sıfır noktasına olan uzaklığı belirtiyor. Yani uzaklıkta eksi olsa dahi yok demek değil. Yani düşük, nasıl diyeyim sen, matematikte değiliz de. Yani mutlak değer dışına hep pozitif çıkartıyoruz ya sayıyı. Onun gibi düşünün. Yönünü gösteriyor sadece. Eksi küçüklük belirtmez. Yön bildiriyor. Tamam. Korelasyon katsayısı ile neden sonuç ilişkisi kurulamaz. Değişkenler arasında doğru ya da ters orantılı bir ilişki olması söz konusu değişkenler arasında bir neden sonuç ilişkisinin varlığı anlamına gelmez. Evet, bunu anlamadım ama anlarız herhalde. Evet, kapsam geçerliliği. Bakalım şöyle bunu da halledelim mi? Nereye kadar gidelim? Vay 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 vay. Bir sürü geçerlilik. Neyse, şöyle bir iki sayfa daha gidelim, bitirelim bu videoyu da. Kapsam geçerliliği üçe ayrılmış. Kapsam geçerliliği, ölçüt dayanıklı geçerlilik, yapı geçerliliği. Ölçüt dayanıklı geçerlilik ise yordama ve zamandaş olarak ayrılmış. Şimdi kapsam geçerliliği özellikle başarı testlerinde aranan bir geçerlilik sorgulamasıdır. Evet. Bir testin ölçülmek istenen davranışları ne derece kapsadığıyla ilgilidir. Kapsam geçerliliğinin yüksek olması için şu iki kriterin birlikte sağlanması gerekir. Kapsam, muhteviyat, hoyt. Kalemim silgiye döndü bir anda. Testteki soruların ölçülecek özellikler evreninin yeterli ve dengeli bir biçimde ölçüyor olması, her bir sorunun ölçmek istediği özelliği doğrudan ölçmesi, kazanımla doğrudan ilgili olması. Tamam, güzel. Kapsam geçerliliği sorgulama yöntemlerinde iki tane yöntem varmış. Mantıksal ya da rasyonel yöntemler. Bir dakika. Hmm. Şöyle diyelim. Kapsam geçerliliği sorgulama yöntemlerinden mantıksal yöntemlerden ilki uzman görüşüne başvurulması, ölçme ve değerlendirme tekniklerini de bilen bir alan uzmanına belirtke tablosu ve maddeler sunulur. Uzmandan soruların kapsamının yeterli ve dengeli bir biçimde ölçme durumunu ve soruların kazanımlarla ilgili olduğu durumunu değerlendirilmesi. Evet, uzmanlara soruyor. Bu test, bu kapsam uygun mudur?
İkinci olay ise belirtge tablosu. Bir kapsam geçerliliği sorgulanmasında öncelikle ölçmeye konu olan kapsam dahilinde davranışların belirlenmesi gerekir. Bu noktada en çok kullanılan yöntemlerden biri belirtge tablosu. Evet, bu testlerde, meslerde kazanım kazanım çıkıyor ya, onun gibi. Öğretmen satırda davranışları, sütunda, hedef, sütunda hedefleri yazar. Belirlediği madde sayısı doğrultusunda davranış ve yeterli dengeli bir biçimde temsil eden alanları seçer. Evet, belirtge tablosu örneği var burada. Ölçüt dayanıklı geçerlilik. Ölçme aracından elde edilen puanların ölçüt bir puanla karşılaştırılarak gerçekleştirilen ölçme aracının geçerliliğine ilişkin nitelendirme yapılır. Evet, ölçüt ikiye geçtik. Ölçüt değerlendirmenin içinde de ne vardı? Yordama geçerliliği, zamandaş geçerliliği. Yordamaya bakacağız. Zamandaşa bakacağız. Şöyle devam edelim. Yordama tahmin demektir. Bir tahminin yordama olabilmesi için elde geçerli ve güvenilir bir veri olması, bu verinin sınanabilir, sayısal nitelikte belirli analizlere tabi tutuluyor olması gerekiyor. Ölçme araçlarının çoğunda bireylerin gelecekteki davranışlarının kestirilmesi söz konusudur. Yordama geçerliliği, ölçme aracının bu kestirim işini ne ölçüde doğru ve isabetli yaptığıyla ilgili bir sorgulamadır. Özellikle seçme, K P S S, L G S ya da yönlendirme amaçlı kullanılan testlerin yordama geçerliliğinin yüksek olması istenir. Tabii ki yani. Evet, bir de burada zamandaş geçerliliği vardı. Şuna da bakalım. İstatistiksel yöntemler var. Bunlara zaten birazdan değineceğiz. Burayı bir atlayayım. Yordama geçerliliği katsayısının sıfır ile bir arasında değişmesi beklenir. Evet, bire yakınsa mükemmel ilişki demiştik. Sıfırda ilişki yok demiştik. Tablolar tabii bizim akışımızı biraz etkiledi. Yordama geçerliliğinde en zor ve en önemli nokta ölçütün doğru bir biçimde belirlenmesidir. Ölçütün belirlenmesinde şu noktalar dikkate alınmalıdır. Ölçme aracının yordamaya çalıştığı değişkenle doğrudan ilgili olmalı, kararlı olmalı, günden güne değişmemeli, bireylerin özelliklerini gerçekten, gerçekten yansıtan nesnel ve güvenilir bir ölçüt olmalı. Söz gelimi okulda alınan notlar bir ölçüt olarak alınmışsa öğrencilere verilen nota, notlara baş, başarının dışındaki etmenler etki etmemeli.
Elde edilmesi kolay ve ekonomik olmalı. Yordama geçerliliğinde ölçüt. Zamandaş geçerliliği. Halihazır geçerlilik, benzer ölçekler geçerliliği, uygunluk geçerliliği adıyla da anılmaktadır. Zamandaş geçerliliği sorgula, sorgulamaların da ölçüt puan eş zamanlı olarak elde edilebilir. Geliştirilen ölçme aracı ile ilişkili olabilecek nitelikleri ölçen ve geçerliliği yüksek bir aracın puanı ölçüt puan olarak ele alınabilir. Allah'ım nasıl cümle? Ne, ne şimdi ya? Babacım ya. Bakacağım buraya bir. Zamandaş. Bu geçerlilik türü alan yazında halihazır geçerlilik, benzer ölçekler geçerli, uygunluk geçerliliği. Tamam baba. Zamandaş geçerlilik sorgulamanında ölçüt puan eş. Tanımlamaya bak ya. Vallahi billahi. Zamandaş. Ya şunu anlıyoruz. Ölçme aracı ve ölçüt araç aynı zamanda uygulanıp iki araçtan elde edilen puanlar arasındaki ilişki. Yani tekrar test yöntemine benziyor. Zamandaş geçerlilikte en zor ve en önemli nokta ölçütün doğru bir biçimde belirlenmesidir. Ölçütün belirlenmesinde şu noktaları zaten okuduk. Hamza hocam ya. Vallahi. Güvenilirlikte kalalım arkadaşlar. Burada benim biraz filmler koptu. Fark ettiniz siz de. Güvenilirlikte kalıyoruz. Bir dahaki videoya görüşürüz.